Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bölmelere amitraz duman vereceğiz. Şöyle bir yakalım. Kartonumuzun yanında, evet şöyle. Hemen şöyle katıyoruz kutuya. Kapağını kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bölme arılara kullanıyoruz. Bala çalışanlara kullanmıyoruz. Bunlar da yaşlı kraliçe zaten. Öyle naneydi, kekikle öyle saçmalıklar arkadaşlar girmeyin. Naneyle kekikle arılarınızı yaşatamazsınız. Bala çalışanlara kesinlikle vermiyorsunuz. Bölmelere veyahut da benim gibi yaşlı arılarınız varsa bu şekilde görüyorsunuz dumanı. Bu da yavru çürüğü. Bu bala çalışıyor. Bu da yeni bölme. Bu da yeni çıkan bir bölme ana arı. Duman artıyorsa baştan şöyle üçer puf daha verin. Hiç sıkıntı olmaz. Varroa için en etkili ilaç budur. Gerisi hikaye. Tabii ki formik asit, oksalit asit onlar bu sözüme girmiyor. Görüyorsunuz bakın dumanı.
Geri geldik başa. Sıkıntı olmaz. Böyle fazla fazla verebilirsiniz. Hala çıkıyor. Aslında ucuna demir yapmıştım. O kırıldı. Demir olsa güzel içine giriyor. Tam e, homojen şekilde yayılıyor ama dediğim gibi ucundaki demir kırıldı. Kendim aparat yaptıydım uyduruk. Aslında bunların kendine aparatlı olanları da var. Almak gerek aslında onlar. Daha iyi olur. Evet. Bu amitraz verdiğimiz arılardan kesinlikle bu sene bal almıyoruz. Zaten biliyorsunuz hepsi bölme. üç çıta, dört çıta. O yüzden onlara veriyoruz. Evet arkadaşlar, bu kadar basit. Amitraz işimiz bitti. Herkese görüşmek üzere. Öyle nane kekikle uğraşmayın. Nane ile kekikle kendinizi kandırırsınız. Bu sene olmazsa seneye arılarınız geçer, benden söylemesi. Allah'a emanet olun.